Şimdi Amerikan medyasında ilginç bir gelişme var. Çok ünlü iki gazeteci işten atıldı. Fakat ilginç olan şu. Bir tanesi Fox'tan atıldı. Tucker Carlson diye bir adam var. Berbat bir adam bu. Gerçekten berbat yani. Hani sağcılığın kitabını yazmış. Sağcılığın poster çocuğu. Yakışıklı bir adam. Fox da ya Amerika'daki Fox bizdeki Fox'un tam tersi. Trump'ı destekliyor. Cumhuriyetçileri destekliyor. Bu Tucker Carlson da çıkar böyle abuk sabuk yorumlar yapar. Bel altı vurur. Komplo teorilerini yayar. Böyle QAnon'ları falan böyle. Alex Jones vardı mesela. Onun bir nevi ana akım medyadaki temsilcisi gibi bir adamdı. Çok kendine güvenir, arogan, kibirli. Bizdeki şeye benziyor bu. İşte var ya, vardı hani televizyon dünyasında. Neydi adı? <laughs> Ben söylemem, sen söyleyeceksin. <laughs> Ben söylersem bulaşıyor bana. <laughs> İşte ona benziyor. Senin aklına gelen insan. Türkiye'de bir, bir şeyi var yani. Hani. Şimdi bu adam atıldı. Diyeceksin ki adam en çok izlenen adam, niye attılar? Çünkü şöyle bir şey oldu. iki bin yirmi seçimlerinde Fox e, şeyi kanalı Fox News yayınlar yaptı ve seçimlerde bir şirket var. E, bütün bu seçimlerdeki oyların sayıldığı, bunları üçkağıtçılık yapmakla suçladı. Dedi ki bunlar Dominion diye bir şirket. Bunlar dedi Fox Haber. Bunlar dedi seçimlere hile karıştırdılar, bilmem ne yaptılar. Adamlar üç yıl sonra dava açtılar. Dediler ki Fox dediler bizim saygınlığımızı şey yapıyor. Ne kadarlık dava açtılar? bir buçuk milyar dolarlık. Fox kimin? Rupert Murdoch'un. bir buçuk milyar dolarlık dava. Peki ne oldu dersiniz? Anlaşmaya gittiler. Fox'da Dominion şirketi. Ne çıktı? Fox dedi ki evet siz haklısınız. Biz size yedi yüz seksen yedi milyon dolar verelim ve bu olayın üzerini kapatalım. yedi yüz seksen yedi milyon dolar tazminat verdiler. Hani bazen bizde böyle bazı televizyon sahipleri çıkıyor diyor ya, ey Ebu Bekir Şahin sen kes bakalım yüzde üç, yüzde beş bize dokunmaz falan diyorlar. Öyle değil bak, yedi yüz seksen yedi milyon dolar verdiler. Ve de sonrasında döndüler, dediler ki kardeşim sen bizim başımıza bu belayı açtın. Tabii bunu direkt söylemiyorlar çünkü söylese o da ona dava açacak. E senin sözleşmeni feshediyoruz. Haydi bay bay. Şu anda Donald Trump dahil herkes böyle şey olmuş durumda. Nasıl böyle bir şey olabilir? Hani adam kovulmanın şokunda. Tabii o oradan kovulduğu zaman e, elini kolunu sallayarak gitmiyor. Yine bir otuz kırk milyon dolar cebine koyacaktır ama yine de Fox'un böyle bir poster çocuğun kovulması e, şu anda Amerika'da konuşulan birinci konu. Peki Amerika'da konuşulan ikinci konu ne? O da C N N'in poster çocuğu diyebileceğimiz e, bir anchorman'i kovuldu. Siyahi, e, L G B T e, mensubu. Yani bunu da zaten açık hani e, şey yapmayan bir isim. Ve de e, o da e, bütün böyle çok acayip şeyleri vardı. Patavatsızlıkları, şımarıklıkları. Şimdi böyle bir gazeteci şımarması denen bir şey var. Don Lemon adamın adı. O da her türlü şımarıklığı yapıyordu. Yani abuk sabuk yorumlar, belli ki o prompterın dışına çıkıyor, şey yapıyor. Ve de en son işte başkan olacak bir şey, ya bunun yaşı geçmiş falan diye eski Birleşmiş Milletler Büyükelçisi vardı. Amerika'da başkanlığa adaylığını koydu. Her türlü şımarıklığı yapmayı kendine şey yapmaya başlamıştı. Bunu da bir sabah programına katıldı. Dediler ki haydi kardeşim bay bay. Yolun açık olsun. Adam şokta işte işte benim bana işte yöneticiler bilmem ne demedi de şunu yapmadı da bunu yapmadı da diye ağlayıp duruyor. Şimdi bu iki olay aslında bize bana farklı şeyler düşündürdü. Medyanın içinde olan bir insan olarak. Bir, patrona dayanan, sırtını dayayan bir şımarıklık var. Şımarıklık var. Mesela ben bunu AK Parti medyasında da görüyorum. Şeyin, AK Parti'nin şımarık çocukları var. Bunlar gazeteci değil. Tamamen böyle yani nasıl abicim hükümete yanlarız, nasıl överiz ya, övgüde orantısız, işte sürekli ne bileyim muhalefette kim var ona çakalım. Kim konuşuyorsa onu itibarsızlaştıralım, şey yapalım. Ve her türlü şımarıklığı yapıyorlar. Yani hiçbir gazeteci etikleri yok, şeyleri yok. Niye? Oradaki patrona güveniyor çünkü. Patron kim? Orada zaten. Bir de bunun muhalif medyada olanları var. Onlar da aynı şımarıklıkta. Patronun şeyinde böyle. Yani. Aa, bizim patron şöyle yaptı, bizim patron bana dedi ki bilmem ne, bizim patron şöyle yaptı. Sallıyor mesela sürekli Ebu Bekir'e sallıyor. Ebu Bekir şöyle, Ebu Bekir böyle. Ceza geliyor. Aa, yine ceza kesmiş. Ha ha ha. Böyle büyük bir eğlenceyle geçiştiriyor bunu. Ben de dehşetle bakıyorum yani hani. Patronlar da medya patronluğunu bilmediği için hepsi böyle şey yapıyorlar. Aa, evet ya o bizim ekran yüzümüz, her şeyi der havasında. Ama gördüğünüz gibi bu iki isim de patronların da bir de, yani Rupert Murdoch'da olsan, C N N'de olsan bir noktada geliyor bu şımarıklıklara diyorlar ki yok ister Amerika'da ol ister bir yerde buraya kadar diyorlar. İkincisi, şimdi mesela bu Ted Carson ne yapacak demişler. Megyn Kelly diye bir kadın var. O da on üç yıl önce başka bir şımarıklığın içindeydi. O da kovuldu. O da daha farklı önce gündüz kuşağına geçti. Tutturamadı. Orada bir işte blackface denen bir şey var. Cadılar Bayramı'nda siyahi görüntüye girmiş falan. O normal falan gibi böyle şımarıklıklar yaptı. Kendini bir anda YouTube'da buldu. O da diyor ki ya bunlar diyor Ted Carson diyor en azından YouTube'a gelecek ya da Amerika'da tabii daha popüler olan podcastler var. Muhtemelen diyor podcast yapacaktır diyor. Medyadaki dönüşümün bir başka e, emaresini görüyorsunuz. Yani bir başka iki şeyini görüyorsunuz. O yüzden ilgimi çekti. Sizlerle paylaştım ama sizin çok ilginizi çekmedi anladığım kadarıyla.
Abramovich ile ilgili ilginç bir şey çıkmış. E, makale Independent Türkçe'de. Kimseye yaranamadı diyor Abramovich. Biliyorsunuz oligarklar Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra başları bayağı bir belaya girmişti. Ve de e, Abramovich'in gemilerine el koyulmuştu. Koyulmayanları Yalıkavak'a kaçırmıştı. Hala Yalıkavak koyunda duruyor herhalde. Düşünsene, Yalıkavak koyunda bir milyar dolarlık bir tekne duruyor yani. Geçen yıl gittiğimde koyda on tane böyle yüz milyon dolar üzerinde tekne vardı değeri. Niye? İşte onlar paraları buraya getiriyorlar. Abramovich biraz böyle manevralar yaptı. Nasıl manevralar yaptı? İşte gitti Ruslarla e, Ukraynalılar arasında Türkiye'deki barış görüşmelerinde masadaydı mesela. E, şeylere katıldı. Esir takasına katıldı. Bu e, şey buğday koridorunun açılmasında çalıştı ama sonuçta Batı'nın gözüne giremedi. Mallarına el koyuldu. Muhtemelen gidemiyor. O yüzden en son İstanbul'da ev arıyordu. Kız arkadaşıyla beraber. İstanbul'da yerleşiyor. Yani sokakta yürürken Bebek kahveye gittiniz, Abramovich de orada oturmuş tavla oynuyor Levent Gültekin'le, şaşırmayın. <laughs> Köşeyi dönünce karşınıza Abramovich çıkabilir. Harry Styles'ı siz takip ediyor musunuz? Emily Ratajkowski ile en son öpüşürken bir fotoğrafı çıktı. Bayağı şey oldu. Genç kuşak biliyor. Ben çok... Sen biliyor musun Harry Styles'ı? Sen de yaşlısın artık çünkü. En son bunlar Kanada'da bir yerde bir otoparkta öpüşürken yakalandılar. Emrata mı bunun şeyi? Ben de Instagram'dan takip ediyorum şeyi. Allah'ı var, çok güzel bir kadın ama mutsuz. Güzellik mutluluk getirmiyor gördüğüm kadarıyla. Yine aşkı bulamamış. Eşinden ayrılmış. Bu adamla böyle kırıştırmış, bilmem ne olmuş. Uzun bir magazin haberi var ama anlatmaya üşendim size. Amerika'da neden mutlusunuz diye sormuşlar Wall Street'te. Ee, Wall Street Journal'da demiş ki e, mutluluğun birkaç nedeni var. Bir, evlilik demiş. Evlilik önemli demiş. İki, çevresi önemli demiş. Yüzde altmış yedisi, yüzde elli altısı epey mutlu mutluyum demiş ama genelde yaşlılarmış bunlar. Demek ki adamların emekli maaşları bizdeki gibi değil yani. Daha iyi emekli maaşı alıyorlar. O yüzden mutlular diyebiliriz yani.